Yepyeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Çak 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 çak. Bu mağazayı ne zaman paylaşsam hep bir DM yağmuruna tutuluyorum. O yüzden dedim ki ben bunu bir YouTube haline getireyim. Siz açıp açıp izleyin. Hatta DM'ler geldikçe de YouTube videosu var deyip link atacağım. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Çok eğleneceğiniz bir keyfi ve seyri çok güzel olan bir videoya başlıyoruz. Diseňo'ya hoş geldiniz. Şimdi ben bu mağazaya girdiğim zaman ilk başta sağdan başlıyorum. Şöyle bir yuvarlak çiziyorum ve bitirip üst kata çıkacağız. Çok beğendiğim ürünlerin üstünde duracağım. Gerçi her şeyi beğeniyorum. Siz de ekrandan durdurup durdurup bakabilirsiniz. Birkaç tane pratik bilgi vereceğim. Ama bugün keyfine, eğlenceli bir gezi yapacağız. Buraya geldiğiniz zaman da renk seçenekleri muazzam tabii. Birçok renk var. Maviden bordoya, pembeden ambere birçok renkle karşı karşıya kalacağız ki ilk göstermek istediğim bu bahçe koltukları. Mesela havuzlu bir eviniz var. Kenarına iki tane bunlardan koyuyorsunuz. Ortaya bir tane de sehpa. İşte eşinizle, sevgilinizle, arkadaşınızla, çocuğunuzla keyifli bir zaman geçirmek için hem görsel olarak hem de rahatlık olarak kullanabileceğiniz koltuklardan bir tanesi. Şimdi bakın burada benim en çok dikkatimi çeken de şuradaki duvarda duran aksesuar. Artık dekoratif diye bakıyoruz buna. Bunlardan birkaç renk. Bunların birçok rengi var. Düşünsenize bir tane duvarınız var ve birkaç rengi salonunuza yerleştiriyorsunuz. Çok keyifli bir ambiyans yaratabilir. Dokunduğunuz zaman da bunlar alüminyum üflemeyle yapıyorlar. Sıcakken üflüyor ve bu şekli alıyor. Tabii bu buruşturulmuş bir kağıt etkisi de veriyor. Bu benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Şimdi devam edelim. Şimdi mesela üstünde oturduğum koltuğu nerede hayal ediyorum derseniz daha şehir evlerinde, böyle dağ evlerinde tüylü bir şöminenin önünde tek koymuşsunuz bunu. Arkasına bir taş duvar yapmışsınız. Efsane güzel durabilir. Şimdi o kadar heyecanlıyım ki bütün ürünlerin kendi içinde güzelliği beni benden alıyor. Diğer reyona geçelim. Size böyle her şeyi aslında tek tek anlatmak istiyorum. Bir de gelemeyenler oluyor. Şehir dışında olanlar oluyor. Evde oturup ben birazcık mağaza gezeyim dediğiniz zaman bu videoyu açıp izleyeceksiniz. Açık salonunuz var ve girişten girdiğiniz zaman kanepenin tamamen arkası gözüküyor. İşte o zaman da Diseňo'ya geliyorsunuz. Arkasından bile şık olan koltuklar var. Bunu neden bile diyorum? Çünkü genelde koltukların arkalarını tam tasarım şeklinde bitirmedikleri için girişten girdiğiniz salonlarda da koltuğun arkasını görüyorsanız işte bu modeli seçiyorsunuz ki bir tane projem var Bodrum'da. Ona bunun L'sini aldık. Efsane güzel bir koltuk. Onu da özellikle arka detayını göstermek istiyorum. Ekrana gelecek ve bayılacaksınız. Bunu sadece yeşil olarak düşünmeyin. Bunun birçok tonu var. Hatta kartela isteyebilir miyiz? Göstereyim size. Bunun sadece teddy olanları yok. Koton olanları da var. Bir rengi var. İstediğiniz her şeyi gelip burada seçebiliyorsunuz. Bakın mesela desenli olarak da seçebilirsiniz bunları. Hatta şunun teklisinin örneğini birazdan göstereceğim size. Onun dışında mesela ben kiremit yapmak istemiyorum. Daha çok toprak tonları istiyorsunuz. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela ana koltuğumu bu renk seçtim ama Teklilerimi ben bu renk yapmak istiyorum diyorsunuz. Uyumu görüyorsunuz. Onun dışında şu desenler de var. Böyle biraz yosun etkisi de var. Kaya, yosunlanmış kaya gibi gözüküyor. Yani buraya geldiğinizde sadece bu kartelalar yok. Birçok kartela var. Koltukların rengine, evinizin tasarımına göre karar verebiliyorsunuz. Onun dışında size şahane bir fikir vereceğim birazdan. Biz dün bir proje sahibimle bu mağazaya geldik. Teklilerini aldık. İki tane de kolon var. Tam bu teklilerin bittiği noktada. Ne yaptık biliyor musunuz? Genelde iç mimarlar, mimarlar çok fikir vermeyi sevmezler. Ama ben fikir vermeyi çok seviyorum ve çok güzel bir fikir geldi aklımıza. O yuvarlak kolonları aynı kumaşın koltuğundan kaplayalım dedik ve o etkiyi şu an bilmiyorum kafanızda canlanıyor mu? Tamamen iki yuvarlak kolon aynı desen, koltuklar aynı desen. İşte o noktada tamam dedim, bu iş olacak ve çok keyifli bir proje geliyor. Haziran, Temmuz gibi bitecek. Onu da sizinle Instagram'da paylaşacağım. Size dünyanın en rahat koltuğunu göstermem gerekirse sadece bir hareketle, o da şu. Arkadaşlar benim evimde var. Dereköy evimde. Bunun tabii bulut desenlisi var. Ben çok memnunum. Biraz daha büyük benimkisi. Bunların tabii ebat ebat da buraya geldiğinizde seçim yapabiliyorsunuz. Hem oturma alanının genişliği olarak çok rahat. Şöyle bir geniş var. Ben şimdi büyük bir adamım. 1.85 boyundayım. O yüzden ben şu bacak kısmının çok rahat oturmasını severim. O yüzden bu koltuğun en ekstra benim için özelliği, hayatımdaki en büyük değeri buranın geniş olması ve rahat bir şekilde yatıyor olmam. O yüzden bu koltuğa gelin bakın ve şöyle benim yaşadığım hissin aynısını yaşadığınızda diyeceksiniz ki Hakan Bey haklıymış. Mesela duvarlarınıza bir şeyler almak istiyorsunuz. Mutfakta, salonda. Dışarıdan baktığınızda bunlar birer tepsi gibi gözüküyor olabilir ama tasarımı kuvvetli ve görselleri şahane olan bu tepsileri duvarlarınıza asıyorsunuz. Bu da tabii tasarımsal olarak bütün dünyada bu markanın kullanıldığı alanlar genelde duvarlar, tamamlayıcılar, işte salonun bir şömine üstünde bile bu tablo gibi tepsileri olsun ve diğer tablo seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Hepsi de birbirinden güzel, apayrı tasarımlara sahip. Bakar mısınız şu dantel detayı hayvanla bütünleşmiş. Ayrıca şuradaki kıyafetler hepsi birbirinden özel şeyler var. Şu kuzunun giydiği gömlek mesela. <laughs> Ben bu tür şeyler için çok heyecanlanıyorum. Bunlar çünkü çok güzel tasarım objeleri. İşte bunlardan iki tane, üç tane kombin yaptığınızda da eve gelen insanlar aa ne kadar güzel. Bende bir tane tepsisi var. Mesela mutfağa koyuyorum onu. Daha asamadım. Sadece böyle bir dayadım. Her gelen mesela benim o tepsimi soruyor ama tepsi olarak kullanmaya kıyamıyorum.
Renk renk bulabileceğiniz işler de var işte. Daha çok pembe renklerinde, yeşil tonlarında, kırmızı. Hepsinde ayrı güzel şeyler. Şu neymiş? Ha bak bu da böyle bir şeymiş. Mesela bu aydınlatmaya baktığım zaman da hem fütüristik bir havası var hem de retro. İkisi bir arada kullanılmış. Ben diyorum bir tane projede kullanılım ama nerede kullanırım onu bilmiyorum. Çok keyifli gözüküyor. Birkaç da Ali yakından alalım ki o hissiyatı kameraya verebiliyor muyuz? Çünkü bazen gözün gördüğünü kamera görmüyor. Ben bir şeyleri yansıtmaya çalışıyorum ekrandan, telefondan. Asla benim gördüğüm gözükmüyor ama bence bu etkiyi vereceğiz gibi gözüküyordu. Mesela bir çocuk odası yaptınız. Arkadaşlar ya şunun güzelliğine bakar mısın? Çocuk odama kesinlikle bunlardan 3-4'lü kombin yapar koyardım. Görselleri çok şık. Ekstra boylarını da sizin için paylaşalım. Buraya geldiğinizde de böyle tatlı bir bebek odası, şık bir bebek odası yapmak istiyorsanız gelip kuzuları buradan alıyorsunuz. Şimdi geldim, şöyle boru gibi bir şey var elimde. Ne olabilir? Tahminleri alayım diyeceğim, yorumlara yazın diyeceğim. Asla öyle bir şey yapmayacağım. Hemen açıklıyorum. Sürahi. Şöyle döküyorsunuz. Düşünsenize masanıza koydunuz. Tatlı bir etkisi var. Yani buradaki her şeyin tasarım gücü çok fazla. Tabii ben de şuna inanıyorum. Bir evin içini yaparken her şeyin tasarım tasarım olmasından değil. Arada bazen düz parçalar, minimal parçalar. Tasarımı mesela bir sandalyede yapabilirsiniz. Bir koltukta patlatabilirsiniz. Ama dresuarda tasarım, büfede tasarım olunca da bu sefer bir karmaşaya da sebep oluyor, olmuyor değil. O yüzden bunların daha çok ortada gözükmesi için aralardan seçtiğiniz ürünler daha çok dekorasyonda gözükecektir. Şuradaki aydınlatmaları da çekelim. Onlara da bayıldım. Bakar mısınız şunların şıklığına? Mesela yatak başı aydınlatmanın neden olmasın? Ali bu sandalyeyi çekelim. Bu sandalye benim favori sandalyem. Şu tabure de öyle. Şuraları deri, diğerleri ahşap. Ahşabın da o dokusunu hissettiğiniz bir tasarım. Geçen sene bitirdiğim bir projede adanın üstüne ahşap aydınlatmalar koyduk. Instagram'da yayınladığımda bu nereden bu nereden dediler. Ben zaten paylaşmıştım ama burada birçok çeşidini göreceğiz. Şu köşeyi tamamen çektiğinizde bu aydınlatmaların ne kadar şık olduğunu anlayacaksınız. Şimdi Diseňo'da 40'a yakın marka var. Pop-up store diyoruz aslında. Bir sürü corner var, bir sürü marka var. Tabii her tarza göre de ürün bulabilirsiniz. Şimdi sizi farklı bir şeyle tanıştıracağım. Bakın şurayı alalım Ali böyle. Gördüğünüzde ne kadar parlak, net, böyle daha avantgardla klasik sevenler için efsane bir seçim noktası diye düşünüyorum. Ben genelde böyle parlak şeyler kullanmam ama bu reyonu gördüğüm zaman beni benden alıyor.
Ve geldik Tom Dixon dünyasına. Arkadaşlar, buraya baktığınızda bu tasarımcının bütün işleri, özellikle aydınlatmalarını gördüğünüzde anlayacaksınız. Şu aydınlatmaları detaylı bir şekilde çekersek burada birçok rengi de görüyorsunuz. Hatta Denizli projesinde yatak başında traverten kullandık. Travertenin üstüne de Rose Gold Tom Dixon aydınlatmalar kullandık. Şimdi bir tanesi doğal, bir tanesi parlak. Öyle güzel bir etkisi oldu ki onu da Nisan'da çekeceğim bu arada. Yine sizlerle buluşturacağım o projeyi. Rose Gold'u da bu renk. Yani biraz daha böyle pembelik de var. Biraz kızıllık da var. Ama birebir gördüğünüz zaman daha fazla etkisini alacaksınız. Şimdi sadece burada sarkıt olarak gördünüz ama bunların duvar aplikleri de var. Bakın şunlar. Mesela duvardan bıraktığınız o iki kabloyu tabii tasarımınıza göre, yatak başına göre de bu şekilde seçimler yapabiliyorsunuz. Bu senede yeni çıkan ürünlerden bir tanesi de şarjlı aydınlatmaları. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Bahçede oturuyorum. Yemek masamı kurdum. İki tane bunlardan böyle koyup gelen misafirlere de böyle bir şov tadında bir şey yapabilirsiniz. En favori ürünlerimden biri de bu üfleme cam sehpalar. Bunun renkleri var. Arkadaşlar çok seviyorum. İki çeşidi var. Bir tanesi uzun, birazcık daha çapı küçük olan. Gelin pembesine de bakalım. Şu da elimde kaldı. Bakın bu böyle yekpare tek camdan oluşuyor. Çok keyifli. Bunu ben nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Bir traverten masa yapıyorum mesela doğal taştan. Onun yanına hemen bir tane bunu koyuyorum. Çünkü bunu genelde büyüklük açısından orta sehpa olarak kullanamazsınız. Sebebi de şu, çap küçük olduğu için çay, kahve, bir kalabalık misafirlerde pek ağırlamaz sizi. Ama gün içinde bunun yanına yapacağınız herhangi bir ekstra sehpa ya da üst seviyede, yani yükseklik olarak bu sizi tamamen orta sehpanızı canlandırır. Yan sehpa olarak da kullanabilirsiniz ama koltuğunuzun biraz alçak olması gerekiyor. Şimdi alt katı bitirdik. Üst katı da var tabii. Üst katı da gezmeden buradan çıkmayacağım. Üst katın ilk koltuğunu daha merdivenlerden çıkar çıkmaz karşıma çıktı ve satılmış. Genelde buraya geldiğiniz zaman her şey sold. Şöyle bir şey, sık sık geldiğinizde de yakalayabileceğiniz çok güzel parçalar var. Tabii bunu sipariş veriyorsunuz. Bir sipariş süreci var. Kaç hafta Yeşimciğim?
12-16 hafta.
12-16. Yani daha projenin temelini attınız, gelin koltuğunuzu seçin. <laughs> Buraya da sık sık geldiğiniz zaman özellikle üst katı gezin. Ara ara büyük indirimler oluyor ve birçok ürün yakalayabiliyorsunuz. Üst katında en büyük özelliği bu. Ben ara ara bakıyorum. Hatta benim Dereköy'deki koltuğumu gerçekten güzel bir indirimle aldım. O yüzden çok keyifliyim. Bu indirimi ne yapıyorsunuz? İndirimden yararlandığınız bütçeyi de gidip başka bir şey harcıyorsunuz burada. <laughs> O çok keyifli oluyor. Şimdi üstünde oturduğum bar taburesini en son Dereköy'deki evime aldım bir tane. Sanki bir kağıttan sıkıştırılmış gibi böyle Bir etkisi var ama alüminyum üflenerek yapılıyor sıcakken. Bu şekilde de şekil alıyor. Bunun en güzel renklerinden bir tanesi de şu görmüş olduğunuz silver rengi. Pembesinden mavisine birçok rengi var. Gelip seçiyorsunuz ve bunları tasarımınıza ekliyorsunuz. Şimdi görmüş olduğunuz aydınlatmalarda poliüretan bir malzeme ama çok ince, kağıt gibi de duruyor, böyle esnek. Ben bu aydınlatmaları çok seviyorum. Genelde bu aydınlatmaları tasarımda nereye koyarsın derseniz daha çok koyu ahşaplarda, biraz Japon tasarımlarında bunların yerinin çok olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu sene 2025'te aldığım projelerin içinde bir mutfak projesinde düşünüyorum bunu. Büyük bir mutfağı olan yuvarlak bir masanın üstünde hayal ediyorum. İnşallah gerçekleştireceğim. Şimdi bütün ürünleri tek tek sizin için çekmek isterim. Ama tabii o uzunlukta bir videoyu da yayınlamam mümkün değil. Ben uzun videoyu kendim izlemiyorum. O yüzden benim kanalımda da daha kısa ve net videoların yer almasından taraftarım. Ama sizinle beraber ekranda ben konuştukça birçok görsel akacak. Bari diyorum ben konuşurken bu görselleri koyalım, zamandan kısalım. Takipçiyi de veya aboneyi de çok fazla yormayalım istiyorum. Özellikle şu aydınlatmayı da görmenizi istiyorum. Bakın simsiyah ama alttan baktığınızda beyazı da var ve ışığı yansıtması çok keyifli. Çok hoş. Buraya geldiniz. Bir projeniz var. Kendiniz yapmak istiyorsunuz. Buradan da destek alıyorsunuz. Burası yeni kuruldu. Buradaki arkadaşlar da sizin projenizi yapmanızda yardımcı oluyorlar. Mesela şu üstünde etiketler var. Garage sale yazıyor. Ben çok heyecanlanıyorum tabii. Hepsini alasım var. Şu da çok keyifli lambalardan bir tanesi. Bakın bunları yakalıyorsunuz, bunları topluyorsunuz. Şimdi bu tür tasarım ürünleri aldığınız zaman da hayatınızdan kolay kolay çıkartamıyorsunuz. Bu da nedir? Sürdürülebilirliğin başlangıcı aslında. Sadece tasarımsal değil, zamansal olarak da yolculuk yapıyorsunuz. Şu an tamamen 70'lerin içinde gibi hissediyorum kendimi. Hem duvarın rengiyle hem konulan aynalarla beraber sanki bir 70'ler. Şimdi bu alana da baktığınızda farklı bir zamandayım. Yani burada kendi tasarımınıza göre birçok şeyi match edebilirsiniz. Görseller aksın. Siz kahvenizi koyun. Keyifli bir şekilde bu görselleri izleyin. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım bu bölümü sevmişsinizdir. Keyifle izlediğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.